Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün bir Nisan Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da hükümet ve iş dünyası günlük sekiz saatlik çalışma süresinin esnetilmesi için yeni düzenlemeler getirmeyi planlıyor. Önerilen değişiklikler şöyle. Günlük sekiz saatlik çalışma sınırının kaldırılması, haftalık çalışma süresinin kırk iki saate çıkarılması, fazla mesailere vergi muafiyetiyle teşvik, yarı zamanlı çalışanların daha fazla çalışması için vergi avantajları. Ancak hiçbir çalışanın rızası olmadan daha uzun saatler çalışmaya zorlanamayacağının vurgulanması kulağa hoş geldiği için dikkat çekiyor. Bir çalışanın yöneticisinin fazla mesai talebine karşı çıkabilmesi mümkün mü? Cevap pek olası değil. Zaten halihazırda sekiz saatlik kuralın ve haftalık azami çalışma süresinin istisnaları mevcut. Alman Sendikalar Birliği D G B Başkanı Yasmin Fahimi, Funke Medya Grubu'na verdiği demeçte çağrı üzerine çalışanların şimdiden daha uzun süre çalıştığını ve fazla mesailerin daha sonra telafi edilmesi şartıyla on saate kadar çıkartılabileceğini belirtti. Fahimi haftada altı gün boyunca on saatlik çalışma, çalışma süresi yasası kapsamında mümkün dedi. Alman Sendikalar Birliği D G B ve I G Metall bu değişikliklere karşı çıkıyor. Gerekçe ise şu: çalışanların sağlığı ve verimliliği tehlikeye girer. Zaten fazla mesai zorunlu hale gelmiş durumda. İş yükü artarsa çalışanlar tükenme riskiyle karşı karşıya kalır. Özellikle kamu sektöründeki iki buçuk milyon çalışanın bu değişikliklerden etkileneceği belirtiliyor. Almanya'da fazla mesailerin yarısından fazlası zaten ödenmiyor ve çalışanların yüzde onu haftada kırk sekiz saatten fazla çalışıyor. Bu düzenlemeler çalışma sürelerinin esnetilmesini ve fazla mesai teşvik etmeyi hedefliyor. Ancak sendikalar bunun çalışanların tükenmesine yol açacağını ve iş gücü verimliliğini uzun vadede düşüreceğini savunuyor. beş Nisan'da Potsdam'daki toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde konunun yeniden ele alınması bekleniyor.
Almanya'da şirketler ve çeşitli çıkar grupları federal düzeyde yürütülen lobi faaliyetleri için geçen yıl yaklaşık bir milyar euro harcadı. Alman parlamentosunun raporuna göre iki bin yirmi dört yılı boyunca personel, malzeme giderleri ve organizasyon masrafları da dahil olmak üzere dokuz yüz on milyon euronun üzerinde harcama yapıldı. Ancak uzmanlar gerçek harcama miktarının daha yüksek olabileceğini belirtiyor. Çünkü işveren örgütleri, sendikalar ve dini topluluklar gibi bazı çıkar grupları lobi kayıt zorunluluğundan muaf tutuluyor. Site'ın haberine göre Alman parlamentosunun internet sitesinde iki bin yirmi iki yılından bu yana yayımlanan lobi kayıt sistemi, siyasi karar alma süreçlerine kimlerin etki ettiğini şeffaf bir şekilde göstermeyi amaçlıyor. Düzenlemeye göre sadece milletvekilleriyle değil, milletvekili yardımcıları ve bakanlıklardaki birim yöneticileriyle yapılan temaslar da sisteme kaydediliyor. Ancak lobicilerin tam olarak hangi milletvekilleriyle görüştüklerini açıklamaları gerekmiyor. Öte yandan lobicilerin son beş yıl içinde federal meclis, hükümet veya federal yönetimde üstlendikleri görevler de kayıt altına alınıyor. Lobi kayıt sistemine göre lobicilerin en fazla etkilemeye çalıştığı alan ekonomi oldu. Bunu çevre, bilim araştırma teknoloji ve Avrupa politikaları takip etti. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört itibariyle sistemde aktif olarak kayıtlı yirmi altı bin dokuz yüz doksan sekiz lobici bulunuyor. Bunların yaklaşık yüzde doksan beşi Almanya'da faaliyet gösterirken Belçika, Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda'da da otuzun üzerinde temsilci kayıtlı. Lobi kayıtlarında birçok büyük şirket de yer alıyor. Örneğin IKEA Almanya. Yatak geri dönüşümü ve oturma izni düzenlemeleri konusunda lobi faaliyetlerinde bulunurken B A S F ise binaların enerji verimliliğini düzenleyen yasa ve ambalaj atıklarının geri dönüşümüyle ilgili düzenlemelere odaklanıyor. Değerli dinleyiciler, okullarda cep telefonu yasağı tartışması devam ediyor. Wiesbaden'e Wilhelms Leuschner Okulu'nda yıllardır onuncu sınıflar için bile sıkı bir telefon yasağı uygulanıyor. Hatta ders aralarında bile telefon ekranına bakılmasına izin verilmiyor.
Bu girişim Kuzey Almanya'da da tartışmalara yol açtı. Birçok okul kendi medya kullanım politikalarını geliştirmek yerine standart kurallar istiyor. Hessen şimdi Almanya'da okullarda telefon kullanımını yasaklamak için ilk eyalet olarak yasa çıkaracak. Bu yasağın gerekçesi telefon kullanımının olumsuz etkilerinin bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış olması. Akıllı telefonların aşırı kullanımının konsantrasyonu düşürdüğü kesin. Öğrenme başarısını azalttığı çok açık ve bu nedenle öğrencilere yönelik koruma alanları yaratmak büyük önem taşıyor. Fırtınalar Yunan adalarını sular altında bıraktı. Ege Denizi'nde şiddetli yağışlar geniş çaplı sel baskınlarına yol açtı. Kurtarma ekipleri araç sürücülerini güvenli bir alana taşımak zorunda kaldı. Yetkililer halkı evlerinden çıkmamaları konusunda uyardı. Fırtınalar Yunanistan'ın Ege adalarında birçok bölgede sel baskınlarına neden oldu. Mikonos, Paros ve Chios gibi adalarda yolların suyla dolması nedeniyle geçici olarak araba trafiği yasaklandı. Kathimerini gazetesinin haberine göre okullar ikinci bir duyuruya kadar kapalı kalacak. Şu ana kadar herhangi bir yaralanma vakası bildirilmedi. Ancak fırtınalı hava koşullarının devam etmesi bekleniyor. Paros adasında şiddetli yağış kaya düşmelerine ve yolların sular altında kalmasına neden oldu. İki kişi su baskınları nedeniyle arabalarında mahsur kaldı ve yardım ekipleri tarafından kurtarıldı. Yetkililer yalnızca acil durum araçlarının trafiğe çıkmasına izin verildiğini açıkladı. Afet yönetimi halka cep telefonlarıyla evde kalmaları yönünde uyarılar yaptı. Birçok bölgede dolu yağdı ve şiddetli rüzgar etkili oldu. Chios'ta bir feribotun yanaşmaya çalışırken halatlarının kopması sonucu iskeledeki direkler yerinden söküldü. Bu yüzden gemi iskeleye yanaşamadı. Faşist Marine Le Pen zimmetine para geçirme davasında suçlu bulundu. Faşist politikacı Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olamayacak. Avrupa Birliği fonlarının zimmete geçirilmesiyle ilgili davada Paris'teki mahkeme tarafından Fransız faşist politikacı Marine Le Pen ve Ulusal Cephe Partisi üyesi sekiz başka Avrupa Birliği milletvekili dolandırıcılıktan suçlu bulundu. Marine Le Pen beş yıl süreyle kamu görevine aday olmaktan men edildi. Bu iki bin yirmi yedideki Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olamayacağı anlamına geliyor. Le Pen ayrıca iki yılı ertelenmiş olmak üzere dört yıl hapis cezasına, ayrıca yüz bin euro da para cezasına çarptırıldı.
Le Pen'in Avrupa Parlamentosu milletvekili olduğu dönemde iki kişiye hayali danışmanlık hizmetleri nedeniyle Avrupa Parlamentosu fonlarıyla maaş ödediği iddia ediliyordu. Le Pen ve partisinden yirmi üst düzey siyasetçi Avrupa Parlamentosu'nun verdiği fonlarla tuttukları asistanları Avrupa Parlamentosu'nu ilgilendiren konular yerine Ulusal Birlik Partisi için çalıştırmakla suçlanıyordu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.
Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.